Çınar, sen ne zaman uyandın?
Epey oldu uyanalı. Ama hala sana bakmaya doyamadım. Günaydın benim güzel karım.
Sen acıkmışsındır. Ben sana bir şeyler hazırlayayım.
Hayır, dur. Evet acıktım ama ben sana bir şeyler hazırlayayım.
Ama benim hazırlamam lazım.
Niye? Öyle bir kural mı var? Ben hiç okumadım. Ben sana hazırlayacağım. İtiraz da kabul etmiyorum. Sana çok güzel bir sucuklu yumurta yapacağım. Harika bir kahvaltı hazırlayacağım sana. Söz veriyorum. Peynir de rendeleyeyim mi?
Olur.
Gözlerin, gözlerin yar, gözlerin oh. Ve Ümit usta mısın mübarek?
Hayırdır oğlum?
Anne, Toprak teklifimi kabul etti.
Şükürler olsun. Allah o gülen gözlerini hiç soldurmasın evladım. Yavrum.
Toprak benimle artık. Hiç solmaz, merak etme.
Ben o zaman yumurtayı bahçeye götürüvereyim.
Tamam, kahvaltıyı bahçeye hazırlıyorum.
Tamam.
Sen de götür onları oraya, ben de sucukları yapayım.
Tamam oğlum.
Oh.
Ben seni yerim bebeğim.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Günaydın. Nasılsın bakayım bu sabah sen? Oo. Oo, küçük prenses.
Hepimizin keyfi yerinde Allah'a bin şükür. Canım.
Nasıl, tansiyonunuzu ölçtünüz mü bu sabah? İyi misiniz? Var mı bir şey?
Ölçtüm ölçtüm gayet iyi kızım. Bundan sonra da kolay kolay çıkmaz. Tahmin ediyorum ki.
İnşallah. İlaçlar iyi geldi demek ki.
Benim ilacım da doktorum da sizsiniz yavrum. Çınar bana anlattı bazı şeyleri. Ah, ay işte şu senin arlı edepli hallerin yok mu? Bayılıyorum be kızım.
Ben bir mutfağa bakayım. Belki yardıma ihtiyaçları vardır.
Git bak da gör neler hazırlamış Çınar'ım. Ayol ben bile bilmezdim böyle marifetleri olduğunu. Benim güzel Firuze, bülbül torunum.
Günaydın Ayşe. Yardıma ihtiyacın var mı?
Hayır efendim, Çınar Bey her şeyi hazırlamış.
Aa.
Ayşe, sucuklar hazırsa getirsene. Bir eksik o kaldı masada. <laughs> Memleket kokusuna hasret kaldın değil mi? Dayanamadın.
Ay neler yapmışsın böyle. Ellerine sağlık. Ben de sana yardıma gelmiştim ama baksana sen her şeyi yapmışsın.
E bir tadına bak bakalım. Beğenirsen ben yaptım. Beğenmezsen Ayşe yaptı.
Hmm. Şahane olmuş da. Sen nereden biliyorsun bunu yapmayı?
E yıllarca Amerika'da tek başıma yaşadım. Öğrendim ben de bir şeyler yapmayı.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Hey! Ne yapıyorsun Çınar? Dur.
Ne yapıyorsun? Annen görecek.
Toprak. Bu yüzük hep burada kalsın. Ölene kadar çıkarma, tamam mı?
Tamam. Hiç çıkartma.
Çınar Bey, İkbal Hanım sofra hazır mı diye soruyor.
Eh tamam. Sucuklar da geldiğine göre hazır, bir eksik kalmamış. Dur ben çağırayım. Anne!
Rabbim işini gücünü rast getirsin oğlum. Allah'a emanet ol.
Amin anneciğim, sağ olasın. Yalnız anne sen epeydir bu su dökme adetini unuttun bakıyorum.
Ben elimi gelinime verdim oğlum. O nasıl arzu ederse öyle uğurlar kocasını.
Hadi görüşürüz anneciğim.
Allah'a emanet ol.
Ama sen böyle peşimden gelirsen ben işe falan gidemem. Toprak. Ee, diyorum ki akşam bir yerlere gidelim, yemek yeriz. Sonra da sinemaya falan gideriz.
Hmm. Bu akşam evde kalsak?
Neden?
Çünkü anneni yalnız bırakmayalım daha ilk günlerden.
Tamam. Akşama görüşürüz.
Görüşürüz.
Gerçi akşama kadar vakit nasıl geçecek bilmiyorum ama. Seni bu dünyadaki her şeyden daha çok seviyorum. Sana çok aşığım Toprak.
Çınar dur.
Benden bunu isteme Toprak, neden durayım? Ne zamandır bu anı bekliyorum.
Çınar. Ben de çok özledim. Ama yapamam.
Yaparsın.
Çınar dur.
Toprak. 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 Dur. Toprak. Toprak bekle. Sorun neyse söyle konuşalım. Ama böyle çekip gitme.
Toprak, seni üzen neyse söyle. Bak sorunun ne olduğunu bilmezsem çözemem ki. Ne olur beni çaresiz bırakma da konuş. Toprak, ben artık bu gözler gülsün istiyorum. Hep birlikte gülelim istiyorum. Bak çok üzüldük. Çok acı çektik. Çünkü birbirimizi dinlemedik. Saçma sapan gurur yapıp konuşmadık birbirimizle. Öfkeyle söylediklerimizi dinlemedik. Hep yanlış anladık. Ama artık yeter. Ben seninle mutlu olmak istiyorum. Ellerini tutmak, hiç bırakmak istemiyorum Toprak. Şimdi benden kaçmana ne sebep oluyorsa söyle lütfen.
Korkuyorum Çınar. Yaşadıklarımızdan, aramıza giren olaylardan, tekrar bana inanmamandan çok korkuyorum. Tek suçlu sensin demiyorum kesinlikle. Benim de hatalarım oldu, hem de bir sürü. Ama senden başka güvenebileceğim kimsem yoktu benim. Senden sonra toparlamam çok zor oldu. Çok canım yandı. O yüzden şimdi sana tekrar tutunursam ve sen yine beni bırakırsan benim ayağa kalkmam çok zor olur. O yüzden ne olur izin ver. Kendi ayaklarımın üstünde durayım. Yalvarırım bozma benim dengelerim.
Yapmam. Bırakmam, bırakamam Toprak. Ölürüm de vazgeçmem senden. Söz üzmeyeceğim seni. Bir daha ağlatmayacağım, yemin ediyorum. Bak, sen uzaktayken bile hep benim hayatımdaydın. Hep aklımdaydın, kalbimdeydin. Sen hayatımın bir parçasıydın. Hala da öylesin. Bana öl de. Ama asla vazgeç deme. Beni senden, kokundan, sıcaklığından mahrum etme Toprak.
Benim için kolay mı zannediyorsun Çınar? Sana bu kadar çok aşıkken senden uzak kalmak kolay mı? Ama korkuyorum.
Korkma. Sana yemin ediyorum. Bir daha aramıza kimsenin, hiçbir engelin girmesine izin vermeyeceğim. İnan bana. Güven bana Toprak. İnanamıyorum Toprak. Yine benimlesin. Yine kollarımdasın.
Ama
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Çınar, ben Ahmet'le evliyim.
Ne demek evliyim? Ahmet de kim? Kuru bir imza o. Hepsi o velayet davası yüzünden değil mi? Allah kahretsin. Keşke öfkeme hakim olup açmasaydım o davayı.
Keşke. Ama durum bu. Yapabileceğim bir şey de yok.
Ne demek yapabileceğim bir şey yok. E boşanırsın olur biter. Ne yani? Saçma sapan bir evlilik yüzünden ayrı mı kalacağız?
Hayır, ben de onu demek istiyorum zaten. Yani ben Ahmet'ten boşanmadan senle böyle olamam. Yapamam böyle, biliyorsun.
Biliyorum. Elimi kolumu bağlıyorsun. Ama gene de çok seviyorum bu tavrını.
Ahmet'le konuşacağım. Boşanmak istediğimi söyleyeceğim. Beni anlayacağına eminim.
Şimdi konuşmayalım bunları. Böylece kalalım.
Ama Kaan, bütün gün uzaktım ondan. Şimdi acıkmıştır.
Haklısın. Tamam gidelim. Ama şunu bil. Sensiz bir gün daha geçirmeye tahammülüm yok Toprak. Ne olur bütün engelleri kaldıralım artık. Hepsi gitsin bitsin istiyorum.
Ben de.
Ah. Hepsi geride kaldı Allah'ın izniyle.
İyi geceler.
Sana da iyi geceler. Toprak. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Görüşürüz.
Neredesin bu saate kadar?
Anne, biz Çınar'la barıştık.
Onu anladım. Aklın nerede diye soruyorum.
Ay anne yine başlama ne olur.
Başlamaymış. Sen gene aynı haltı yemeye başladın ama. Ya kızım, aklını başına devşir. Ya artık tek tabanca değilsin. Senin canın yansa oğlununki de yanar.
Anne, Çınar bana söz verdi. Artık kimsenin canı yanmayacak.
Heh, sen de inandın, öyle mi?
Bak anne, ben şu anda çok mutluyum. Sen de beni birazcık seviyorsan hiçbir şey söyleme olur mu? Mutlu ol. Anneciğim, burada mı ahbabınız?
Canım. E tabii işte şu tekne. Oh mis gibi deniz havası ne güzel.
E özlemişsinizdir. Alışıksınız tabii yalıdan.
Aman kızım ne yalıyı ne de içindekileri özledim. E sen hadi bin de önden benim elimi tutarsın.
Anneciğim ne yapıyorsunuz? Anne, kaptan durun. Durun lütfen. Durun lütfen, daha annemi almadık. Durur musunuz lütfen? Annem rıhtımda kaldı.
Bizimle gelmeyecekti zaten.
Çınar, kandırdınız mı şimdi siz beni?
Çünkü bugünü karımla baş başa geçirmek istiyorum.
Ama çok ayıptı. Baksana anne yalnız kaldı orada.
Hiç de bile. Şimdi sana söyleseydik sen Lale'ydi, annemdi falandı filandı derken gelmezdin. Gelsene. Ben mümkünse bütün günü karımla geçirmek istiyorum. Hatta bütün geceyi de.
Kaybedecek zamanımız yok sevgilim, bizi bundan sonra mutluluk ifade ediyor. Bırak bizi kendi halimize, aşka borçlu kalmayalım. Ayrılığın esiri olmak yerine her saat her dakika göz göze yan yana kalalım. Benim senden başka kimim var ki, yalancı rüyalara kanmayalım. Ecel kapıyı çalmak zorunda kaldığında bana son sözün ne diye merak ediyorum. Hayatın gerçekleriyle karşılaştığında cennetin kapılarında bekliyorum. Sen beni gülümseten bir meleksin. Hayata bağlı kalmama tek sebepsin. Sen beni gülümseten bir meleksin. Hayata bağlı kalmama tek sebepsin. Kaybedecek zamanımız yok sevgilim, bizi bundan sonra mutluluk ifade ediyor. Bırak bizi kendi halimize, aşka borçlu kalmayalım. Ayrılığın esiri olmak yerine her saat her dakika göz göze yan yana kalalım. Benim senden başka kimim var ki, yalancı rüyalara kanmayalım. Ecel Kapıyı çalmak zorunda kaldığında bana son sözün ne diye merak ediyorum. Hayatın gerçekleriyle karşılaştığında cennetin kapılarında bekliyorum. Sen beni gülümseten bir meleksin. Hayata bağlı kalmama tek sebepsin. Sen beni gülümseten bir meleksin. Hayata bağlı kalmama tek sebepsin.
Oh, da oldu. Dikkat et, çok sıcaklar. Ama dikkat et dedim sana, yanarsın. Dur. Bana bırak, ben koyayım.
Hmm. Nasıl da severim taze naneyi.
Bakalım balığı da beğenecek misin?
Bakayım hemen.
Aa, dur öyle yok. Çatal bıçakla yenir mi bu? Ha. Sen limon sıkıyor muydun balığa? Al bakalım.
Ama zahmet etmeseydim ben kendim yerdim.
Bırak. Bırak, içimden ne geliyorsa öyle yapayım. Tamam mı? Gel bakayım.
Hı hı hı. Çok güzel olmuş.
Bak salata da süper oldu. Şimdi sana...
Kaybedecek zamanımız yok sevgili.
Aa bak. Yıldız kaydı.
Gördüm. Hadi gel dilek dileyelim.
Tamam. Tuttun mu?
Tuttum.
Ne tuttun söylesene.
Hayır söyleme.
Niye?
Söylersem olmaz.
Peki. Ama ben söyleyebilirim. Çünkü benim dileğim dün gece gerçek oldu.
Bir yerde okumuştum. Yazar şöyle diyordu. İnsan için ilk aşk çok önemlidir. Özeldir, unutulmazdır. Ama asıl olan son aşkıdır. Çünkü son nefesinde yanında olup elini tutacak olan odur. Toprak, sen de benim sonum ol. Hep yanımda kal. Elimi tut ve hiç bırakma. Dizlerinin dibinde yaşlanayım ben. Huysuz bir ihtiyar olmak istiyorum senin yanında. Biliyorum biz liseli aşıklar değiliz. İkimiz de evlilik yaşadık, geçirdik. Ama inan bugüne kadar ben kimseye ruhumu bu kadar ait hissetmedim. Senin gözlerinin içine bakınca yüreğimi okuduğunu görüyorum resmen. Her haliyle. Bu kadar itirafın üstüne de ne tuttuğunu söylersin herhalde.
Tamam. Ben de seni diledim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.